Titanik kazasından 3 kat daha fazla insan yaşamını yitirdi. 4386 kişinin öldüğü korkunç deniz kazası Dona Paz. Tarihin en büyük deniz kazası olarak kayıtlara geçmesine rağmen dünya bu faciayı hiçbir zaman Titanik gibi anmadı. Çoğu kişi ise ilk defa duyuyor. Belki de ölenler zengin olmadığı içindir. Dona Paz normalde 1500 yolcu kapasiteli bir feribot. O gün gemi Filipinlerin başkenti Manila'ya gitmek üzere yola çıkmıştı. Ama o gün gemide resmi kayıtlara göre 1500 değil, sıkış tıkış halde 4000'den fazla yolcu vardı. Feribot gece saatlerinde Tablas Boğazı'nda MT Vector adlı bir petrol tankeriyle çarpıştı. Tankerde ise tam 8800 varil benzin vardı. Çarpışmanın hemen ardından çıkan yangın inanılmaz bir hızla feribotu sardı. Yaşanan izdihamda ve yangında binlercesi daha denize atlayamadan yaşamını yitirdi. Fakat deniz de kaçış yolu değildi. Çünkü alevler suyun üstünde de devam ediyordu. Sadece 24 kişinin kurtulabildiği kazada hayatta kalanlardan biri yaptığı açıklamada o geceyi şöyle anlatıyor. Denize atladım ama su bile yanıyordu. O gece deniz adeta bir cehenneme dönüştü. Büyük ihmaller sonucu yaşanan kazada 4386 kişi hayatını kaybetti.